Ontoloji ve metafizik. Bütün felsefe bir ağaç gibi ise metafizik onun köküdür. Fizik ağacın gövdesidir ve diğer bilimler de bu gövdeden çıkan dallar gibidir. Bu dalları üç ana başlık altında toplayabiliriz: tıp, mekanik ve etik. Ahlak bilimiyle, yani bilgeliğin en üst noktasıyla diğer bilimlerin en yüce ve mükemmel bilgisine ulaştım. Önceki bölümde felsefedeki temel disiplinlerin ne anlama geldiğini anlatmaya çalışmıştık. Felsefenin bilgiye dayalı olduğunu ama aynı zamanda bir eylem olduğunu vurgulamıştık. Bu bölümde ise felsefenin teorik bir etkinlik olarak nasıl eyleme dönüştüğünü gösteren en önemli disiplinleri, yani ontoloji ve metafiziği ele alacağız. Disiplinlerin merkezinde yer alan ontolojinin anlamı. Etik, epistemoloji ve siyasetle birlikte ele alınması gereken ontoloji, bu disiplinlerin bir bütün olarak inşasını gerektirir. Bunlardan birinin eksik olması ontolojinin bütünlüğünü bozduğu gibi felsefenin de bir sistem olarak bütünlüğünü zedeler. Ayrıca bunların birbiriyle sağlam bir ilişki içinde olması gerekir. Dünyanın nasıl başladığı ve ruhumuzun nereden geldiği gibi sorular, Tanrı'nın varlığı ve yaratmasıyla ilgilidir. Bu açıdan bakıldığında Tanrı kavramı, ontolojinin merkezinde yer alan bir kavramdır ve teoloji de ontolojinin merkezini oluşturur. Aristoteles'in Metafizik kitabından yapacağımız bir alıntı, bu konuyu daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Her varlık, Sokrates veya Kallias gibi madde ve formdan oluşan somut bir bireyden, formların belirsizliğinin aksine mutlak anlamda gerçek olan tek varlık ve aşkınlıkta. Ki bu aşkınlık, onun bu dünyadaki tüm varlıklar üzerindeki içkin etkisini dışlamaz. Bu dünyadaki tüm varlıkların kaynağı ve amacı olan salt tanrısal fiile kadar yükselen formlar zinciri ve hiyerarşisinde kendi yerini bulur. Tanrı'yı bilmek, tüm özel tözleri bilmektir. Çünkü şeyler ancak formları ile vardırlar ve ancak onlarla anlaşılabilirler. Ve yine çünkü formlar Tanrı'ya bağlıdırlar ve kendileri için en yüksek iyi olan şeye yönelir gibi Tanrı'ya yönelirler. Tanrı'nın ezeli, ebedi varlığına ve akla olan yakınlıkları onların kendi varlık derecelerini belirler. Öyleyse konusu varlık olan ve mutlak anlamda varlık, varlık olmak bakımından varlıkta mutlak zihin, Tanrı olduğu için metafizik, teolojidir. Sistemin çöktüğünü modern dönemde gördük. Modern dönemde Tanrı kavramı kullanılmaya devam etse de, merkezi olmaktan çıkmasıyla birlikte sistemin temeli olan metafizik de çökmeye başlamıştır.
Burada ileride açıklayacağımız iki önemli noktayı belirtmemiz gerekiyor. İlk olarak Leibniz'in metafizik yerine ontolojiyi, yani varlık bilimini öne sürmesi, metafiziği bir sistem olarak yeniden canlandırmak istemesi, metafiziğin bütünlüğünü kaybetmeye başlamasıyla ilgilidir. İkinci olarak, Leibniz'in metafiziği yeni bir isimle kurtarma çabasına paralel olarak bir başka denemede Alman filozof Kant tarafından yapılacaktır. Kant, metafiziğin teorik olarak yani Tanrı gibi bir kavramın bilinmesi yerine ahlak metafiziğini önerir. Kant bin dokuz yüz seksen dört. Bu filozofa göre ahlak metafiziği, Tanrı'yı bilmek yerine Tanrı'nın ahlaki anlamda bize ne katkı sağlayabileceğini ortaya koymaktır. Fakat daha da önemlisi, ahlak metafiziğinin bu yeni alanının artık Tanrı'yı değil, insanı merkeze almanın doğal bir sonucu olmasıdır. Metafizik teriminin bir diğer kullanım şekli aslında onun ortaya çıkışını ifade eder. Metafizik ismi, Aristoteles'in derslerini not alan öğrencileri tarafından fizik derslerinden sonra anlatılan ders olması sebebiyle verilmiştir. Çünkü Yunanca meta kelimesi sonra anlamına gelir. Dolayısıyla metafizik fizikten sonra, yani doğa üzerine işlenen derslerden sonra anlamında kullanılır. Burada temel disiplinler olarak felsefenin, örneğin fizik bilimini neden yeni bir disiplin veya bilim haline getirdiğini açıklamak için diğer bilimlerin sınıflandırmasına da yön veren Aristoteles'e biraz daha yakından bakalım. Tek tek şeyleri ele alıp incelemek, eskiden beri pozitif anlamda felsefenin konusu olmamıştır. Çünkü felsefe, temelde ilk olarak Sokrates'te gördüğümüz gibi bir kavram araştırmasıdır. Kavramların başında da her şeyimizle geri dönüp dolaşıp ona vardığımız varlık Tanrı gelir. Nitekim Aristoteles'e göre de felsefenin asıl görevi kendi başlarına birer olgu olan tek tek şeyleri incelemektir. Aristoteles'in hocası Eflatun birçok anlamda öğrencisine yol göstermiştir. Bu konuların ortaya konulmasında belki de öğrencisinden daha önde bile sayılabilir. Buna rağmen Aristoteles'in konuları ele alış biçimi, tanımlama ve belirleme üzerine olduğundan konuları sistemli bir şekilde sunma konusunda hocasından daha başarılı olmuştur. Ontolojik sorun ve kavramlarla felsefenin inşası. Yukarıda yaptığımız alıntıdan hareketle temel sorunlara geçmeyi deneyelim. Olmak dediğimiz kelime üzerinde düşündüğümüzde, yani bu kelimenin ifade ettiği anlamı kavramaya çalıştığımızda, iki temel soru sormamız gerektiğini fark ederiz. Niçin ve nasıl?
Yunan düşüncesi bu soruları şu iki kavram etrafında açıklamaya çalışmıştır. Değişim ve hareket. Bu olmanın iki anlamıyla ilgilidir. İnsan gibi varlıkların sonradan olmasıyla, yani dünyaya gelmesi veya doğmasıyla hiçbir zaman varlığa gelmeyen ama hep olan, yani doğmayan bir varlığın olması arasında bir fark vardır. Aradaki bu ayrım aslında değişimle ilgilidir. Kendi başına var olma isteği bencillik de yine kendi yok olmasına yol açar. Değişim denildiğinde akla gelen doğaydı. Doğa denildiğinde düşünülmesi gereken yer ise yeryüzüydü. Ama bu doğanın dayandığı nokta gökyüzüydü. Nitekim yeryüzü ve gökyüzü birlikteliği filozofların açıklamalarıyla bir bütünlük kazandığında kozmos olarak, yani bir düzen olarak adlandırılmaya başlanacaktır. Varlığın var olmak bakımından gözlemlenebilir bilgisi, bizi bu anlamda doğadaki değişimin sebeplerini anlamaya götürür. Var olanın var olmak bakımından bilgisinin ortaya konulması, değişen doğanın ardındaki değişmeyenin ne olduğunun belirlenmesine yol açar. Aristoteles'in bunu ilk felsefe olarak tanımlaması bize bir fikir vermektedir. Bu anlamda değişmeyen aslında ilk olandır. İlke kelimesi de buradan gelir. Ve ilk olan, varlığını yalnızca kendisinden alan ama doğadaki ve evrendeki her şeyin ondan varlık almakla olmaya başladığı temel bir yere sahiptir. Ontolojinin ilk varlığın ne olduğuyla ilgili soruları bizi teolojiye götürür. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, teolojinin temel bir bilim olsa da kendisinin inşasının imkansız olmasıdır. Daha sonra göreceğimiz gibi Aristoteles'e göre varlığın ilk halinin ne olduğunu insan biçimine benzeterek de olsa belirlemeye çalışan ilk filozoflar Homeros ve Hesiodos'tur. Fakat onları bugün kullandığımız anlamıyla felsefe yapan, yani varlığı var olmak bakımından inceleyen kişiler olarak görmediğimizi belirtelim. Yine de varlığın kaynağına ilişkin yapılan bu ilk belirlemeleri, daha sonra Aristoteles'in elinde ulaşacağı olgun halin ilk adımları olarak görmek gerekir. Bunlar Aristoteles için arkeyi, yani kaynağı araştıran kişilerdir. Arke, değişen doğanın ardındaki asıl maddedir ve asıl olan kalıcıdır. Başka bir deyişle bu asıl maddenin oranları, yoğunlukları ve biçimleri değişir, ancak madde hep aynı madde olarak kalmaya devam eder. Öyleyse değişimin de ötesinde bir gelişimin olduğunu söyleyebiliriz. Ontolojinin temel kavramlarından bazıları zaman ve mekan olmuştur. Mekan nesnenin biçimidir. Zaman ise o nesnenin hareketinin ölçüsüdür. Bu da bizi nesnenin olma ve bulunma koşullarına götürür.
Bu nedenle ontoloji, konusunu Aristoteles tarafından kategoriler olarak adlandırılan, gerçekliğin yapısına ve doğasına ilişkin olan değişim, zaman ve mekan gibi kavramlar çerçevesinde kapsayıcı bir şekilde açıklayan bir disiplindir. Burada belki de doğrudan Aristoteles'ten yardım almalıyız. Bazı şeyler sadece fiilen, bazı şeyler sadece potansiyel olarak, bazıları ise hem fiilen hem de potansiyel olarak vardırlar. Bu gerek töz, gerek nicelik, gerekse diğer kategoriler için geçerlidir. Son olarak şeylerin dışında hareket yoktur.